Efteni'ye gelmiş gibiyiz. Burası Efteni mi? Göl göl. Efteni Gölü.
Anne bu tahtalar kırılacak gibime geliyor.
Aynen. Ürkütüyor adamı.
Çat kırılır. Çok ileri gitmeyelim oğlum. Çok ileri gitmeyelim, korktum.
Gel evet gel geri dön. Geri dön, ben geçeyim geri. Ben sizi çekeyim böyle.
Bak çiçekler var sarı sarı.
Bak şimdi çok güzel çekiliyorsunuz ha.
Lay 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 lay.
Ana suyun içine atacağız.
Hı hı.
Atlasın.
Baban bizi denize getirsin mi? Yüzelim mi denizde? Tamam.
Burada burada.
Denize gidelim. Burada yüzülür mü? Bak hep pis olmuş sular. Sazak olmuş hep sazak.
Tamam.
Sazak.
Bakayım bakayım. Ha hi ha hu ha hu hi ha. Ha hi ha ha. Gel gel, bir yere kaybolma gel. Ay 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 bu ne kadar tatlı bir çocuk. Ha.
Anne ben aşağı ineceğim.
Tamam ineceğiz, dur.
Hep beraber ineceğiz. Hep beraber. Bekle bizi. Bizi bekle.
Bizi beklemen lazım. Bak bu manzarayı çekmemiz lazım. Bu manzara çok güzel.
Lütfen bizi bekle. Bak eve gidiyoruz. Geziyoruz.
Bak buraya bir daha gelme şansımız yok. Bu üstten çıkmayız.
Gelmiş miydin daha önce hiç?
Turla geldim ama ben buraya çıkmadım. Ben oraya Turla gelmişim Berna'yla beraber.
Turlan mı?
Anne biz aşağı inelim.
Ben buraya çıkmadım.
Anne aşağı inelim.
Ha.
Şuraya çıkmadım.
Buralar yeni yaptılar zaten.
Hı.
2 sene göremiyorum.
Tamam mı? Gitme gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel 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 gel. Böyle bakacak. Bakacaksın ya oğlum, tamam. Şimdi değil ama. Eve gidince.
Hadi inelim aşağıya şimdi. Oraya yürüyelim.
Şimdi evet. Aynen.
Kuleye doğru yürüyelim.
Siz inin yavaş yavaş. Ben de peşinizden çeke çeke geleyim. Hadi gel.
Mehmet. Sezer bizi bekle. Hep beraber ineceğiz. Çalarlar seni bak buradan. Bir de seni arayamayız. Mehmet tut elimi. Hadi gidelim. Hadi gel.
Gel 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 gel. Ben gideyim ha. Aha ben gideyim.
Yaramazlık.
Hadi bay bay. Tamam o zaman Mehmet sen burada kal. Bay bay.
Olmaz. Olmaz, babam kızardı. Babam kızardı.
Ay, oradan kestir onu.
Ben ineceğim.
<laughs> Oyun zannediyor onu. Hadi gel.
Hadi gel.
Tamam.